Canlarım selamlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Harika bir deneme duyurusuyla karşınızdayım. Yayınımız Apotemi Yayınları. Çoğu öğrencim Apotemi Yayınlarından çekiniyor. Özellikle matematik yapanlar Apotemi'den çok çekiniyorlar. Bence çekinmeyin canlarım. Apotemi tam sınava yönelik sorular hazırlıyor. Ö S Y M işinizi daha da zorlaştıracak. Bunu biliyorsunuz. Peki hocam ne zaman olacak? yirmi bir Kasım, yirmi iki Kasım, yirmi üç Kasım ve yirmi dört Kasım günlerinde olacak değerli arkadaşlar. Bu süre aralığında cevap anahtarını veremiyoruz. Şimdiden bunu belirtmek istiyorum sizlere. Soruların çözümlerini, e, ben yapacağım. Tarih sorularının çözümlerini ben yapacağım sevgili arkadaşlar. Şimdiden hepinize başarılar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. Apotemi Yayınları gerçekten yine kaliteli sorular hazırladı değerli arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Mükemmel sorular var. Harika sorular sizleri bekliyor. Kendinize iyi bakın. Çözümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.